Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Aralık Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Doğuş Otomotiv'e bakacağız arkadaşlar. DOAS'la ilgili kurumların hedef fiyat seviyeleri var. Bunları sizlerle paylaşacağım. DOAS dört yüz on beş T L'den iki yüz on dört T L'ye düştü. Yani on yedi Nisan iki bin yirmi dörtte dört yüz on beş T L görmüş. Yarı yarıya hisseyi düşürmüşler. En son Cuma günü yüzde iki nokta iki yükselişte iki yüz on dört T L'den hisse kapattı. Şimdi Doğuş Oto üçüncü çeyrek bilançosunu açıkladıktan sonra tam yedi aracı kurum hedef fiyat seviyelerini paylaştı. Doğuş Otomotiv iki bin yirmi dört yılı dokuz aylıkta konsolide net dönem karı beş milyar dokuz yüz altmış yedi milyon T L oldu arkadaşlar. iki bin yirmi üç dokuz ayda Doğuş Oto'nun net karı yirmi iki milyar yüz doksan sekiz milyondu. Yani iki bin yirmi üçe kıyasla iki bin yirmi dört dokuz ayda oldukça düşük bir net kar açıkladı. Kurumların hedef fiyat seviyeleri ve burada tarihler var. En yüksek hedef fiyat üç yüz elli sekiz T L iken bu listede en düşük hedef fiyat iki yüz sekiz T L on altı kuruş arkadaşlar. Halk Yatırım hedef fiyat iki yüz doksan yedi T L dört kuruş. Tacirler Yatırım hedef fiyat iki yüz seksen dokuz T L. Şeker Yatırım için hedef fiyat üç yüz kırk yedi T L. Gedik Yatırım için hedef fiyat iki yüz sekiz T L on altı kuruş. Ak Yatırım için hedef fiyat üç yüz kırk T L. Deniz Yatırım hedef fiyat iki yüz doksan dört T L yedi kuruş. Alnus Yatırım için de hedef fiyat üç yüz elli sekiz T L arkadaşlar. Alnus Yatırım raporu on sekiz Kasım'da yayınlamış. Yani üç yüz elli sekiz T L'yi baz alsak şu anki fiyatlardan ne kadar yukarıda? Yani şu anki fiyatlardan yüzde altmış yedi yukarıda bir hedef fiyat. Ama zirve dört yüz on beş buçuk T L'yi görmüş hisse. Doğuş Otomotiv ile ilgili kurumların hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.